Evet arkadaşlar, bir dakikada üç paragraf sorusu çözülür mü? bir dakikada üç paragraf sorusu çözülür. Nasıl mı? kırk iki günlük süreçle beraber göz kaslarımız artık arkadaşlar tık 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 hale geliyor. Yani göz kaslarımız ciddi anlamda gelişiyor. Ritmimiz gelişiyor. Ve böylelikle biz metni arkadaşlar yirmi otuz saniyeye kadar düşürebiliyoruz paragrafı. Ve çok rahat bir şekilde netlerimizin artmasına da vesile oluyor. Neden? Çünkü gruplar halinde okuyunca zihnimiz başka yerleri düşünmeye başlamıyor. Hayallere kapılmıyor. Farklı farklı şeyler düşünmeye fırsat bulamıyorsunuz arkadaşlar. Beynimiz çok gelişmiş. Beynimiz dakikada on beş bin kelime okuyabilecek bir potansiyelde. Biz bu potansiyeldeki bir beyne dakikada yüz yüz elli kelime okutunca beyin başka şeyler düşünmeye fırsat buluyor. Bunu engellediğimiz zaman, yirmi otuz saniyede çözdüğümüz zaman çok rahat arkadaşlar hem netlerimiz artıyor hem de bir dakikada üç paragraf sorusunu çok rahat çözebilirsiniz.